Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un nişan töreninden ve kız isteme töreninden harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un nişan töreni gerçekleşti ve muhteşem, eğlenceli, güzel bir tören yaşandı ve Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'un çok güzel e, nişan töreni gerçekleşti. Sizler için de özel kareleri ve videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar bu yeni kareleri. Takipte kalmayı ve videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un yeni karelerinden, yeni videosundan sizlere paylaşacağım. Takipte kalın ki sizler de özel karelerden haberdar olun. Umarım videomu beğendiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni karelerde yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.